Finlandiya'da yapılan Gençler ve yirmi üç yaş altı Avrupa Şampiyonası'nda e, iyi dereceler aldılar. E, Yusuf Fehmi Genç, Ordulu sporcumuz altmış yedi kilogram kategorisinde Avrupa ikincisi oldu. Yine aynı ilimizin sporcusu Melih Çangünay elli beş kilogramda Avrupa üçüncüsü oldu.
Bugün ordumuzdan yine başarılı gençlerle beraberiz. Ee, Yusuf ve Melih kardeşlerimiz Avrupa Halter Şampiyonası'nda gümüş ve bronz madalya aldılar. Cumali Hocam da sağ olsun onlara çok emek verdi. Başarılı ve çalışkan Gençlik Spor İl Müdürümüz de gençler adına yapılan faaliyetlerde zaten e, sağ olsun e, çok gayret ediyor. Ben inanıyorum ki gençlerimizden inşallah bir dahaki sefere altın madalya alacaklar ve e, bayrağımızı göndere çekip milli marşımızı dinletecekler inşallah. E, böyle başarılı gençlerimizin e, çoğalmasını e, temenni ediyoruz. Hem olimpiyatlarda hem dünya ve Avrupa şampiyonasında e, altın madalyalar e, almalarını içten ve gönülden istiyoruz. Evet, tebrik ediyoruz. Maşallah. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Maşallah.
Sağ olun.
Ayağınıza kuvvet, kolunuza kuvvet inşallah.